M19 paslanmaz çelik modeli. Ne kadar kirlenirse kirlensin. Bir bezle zaten tertemiz oluyor. Eskisi gibi değil. Çalışma videosu kendimiz çekmedik tabii ki. Yani deneme falan değil. Test falan değil. Müşteri videosu tamamen. Sağ olsun çağırdı. 45 dakikada bir koli. Bu koli 10 karton alıyor. 8 dakikada bitiyor. Titreşim yok, ağzını dökmez. Ev ortamında çalışılır. Abla nasıl, memnun musun?
Evet, çok memnunum makinemden.
Elin de alışmış abla.
Evet, alıştım.
Bazen diyorlar biliyor musun abi, hani 2 dakika çektiniz, 2 dakika 1 dakika çalışıyor da diyor. Sonrasını çek kardeş falan yapıyorlar. Rekor 25 dakika. Bir koli 25 dakika rekor. Biz rekoru geçtik artık. 45 dakika diyoruz. Ağlı ne olmaz diye. Ha verdiğinde de bu arada 7-6-7 verir. Market sigarası gibi. Market paketi gibi. Şey yapmaz yani, dizilim bile yok. Elinle düzelttin yok. Şöyle yaptın yok. Böyle yaptın yok. Şöyle gösterelim. Abi bir saniye. İçini gösterebilir miyiz? 7, 6, 7.